P U B G Lite oynuyorum klasik. Arkadaşlar atlayayım. Bu seriden daha çok istiyorsanız like atıp abone olun. Arkadaşlar şu an nereye atladığımı hiç bilmiyorum. Arkadaşlar Country Road neresi? Country Road'a atladım. Arkadaşlar bu video çok uzun sürebilir. İki kişilik açtım arkadaşlar. İki kişilik açtım arkadaşlar. Bu videodan daha çok istiyorsanız like atıp abone olun. Arkadaşlar bu video çok uzun sürebilir. Şu ana kadar silah buldum. Uy. Uy. Arkadaşlar şu ana kadar silah buldum. Şunu da alayım. Lazım olur. Bu olmaz. Yani abi. O S K S. Mermisi bu kadar mı? Eh. Neyse. Arkadaşlar çok iyi bir oyun. Siz, siz de oynayabilirsiniz. Adı P U B G Mobile Lite. Arkadaşlar oynayabilirsiniz. Arkadaşlar o İsmail Emre'nin sesi sevdim. Allah. Gelsin. Şey şöyle. Arkadaşlar adam var. Arkadaşlar ben direkt ölebilirim. Çok dikkatli olmalıyım. Arkadaşlar gerçekten bu videoya Kar doksan sekiz mi lan? Uy! Arkadaşlar Kar doksan sekiz çıktı. Abi şu an çok güzel. Kar doksan sekize takacağım. Arkadaşlar çünkü en iyi silahlara takacağım. Arkadaş onu lan Arkadaşlar öldük ya. Arkadaşlar bir daha oynayacağız. Arkadaşlar bir daha oynayacağız ya. yirmi dördüncü olduk otuz kişiden. Meteor düştü arkadaşlar galiba. Neyse. Arkadaşlar Mobizen'den Mobizen indirin. Oha, şu ana kadar görev bile yapmışım. Bir savaşçıya kadar. Aha, açtım hepsini al. Tamam. Arkadaşlar alacağım şunları. Geç. Bir maç tamamla, yes. Arkadaşlar şimdi dört kişilik açacağım. Niye buraya girdim ben? Arkadaşlar Mert abimin şeyi de var. Onun da onun da şey neydi lan onun? Onun da YouTube kanalı Kuzenler. Kuzenler. Niye, niye yavaş söylüyorum ki? Onun da kulübü Kuzenler. Yazın çıkacak. Çıkar. Arkadaşlar bekleyin, açılacak birazdan. Ama arkadaşlar kar doksan sekiz bulmuştum, ne güzel ya. Üf. Arkadaşlar öldüğüm için iki kere oynayacağım. Hayır lan. Güzelmiş. Ba. Lan. Hayır. Arkadaşlar şimdi nereye atlayayım? Şu stadyuma atlayacağım. De. Hayır. Su atmış. Arkadaşlar yüksek gördünüz mü? Yükseğe tutarak yükseğe tutarak daha çok gidiyor. Yükseğe tutarsak. Arkadaşlar eğer orada da ölebilirim yani. Stadyumda çok kişi var. Şu ana kadar zırh Bu maçı niye geçmişim? İnşallah.
Tamam aldım arkadaşlar. Tava da alayım. Ha, tamam aldım. Şunu şu pompalıyı değiştir. Lan. Lan niye pomp? At şunu ya. Heh. Ben de diyorum. Arkadaşlar özür dilerim. Hoppa hoppa. Arkadaşlar telefon çaldı arkadaşlar. Her ses duyduysanız. Arkadaşlar çok güzel video. Yani izlemenizi tavsiye ediyorum ama izlemezseniz bir şey olmaz. Yani izletmiyorum size. İzlemezseniz bir şey olmaz yani. Hiçbir şey demiyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. iki dakikalığına durdurdum videoyu. Arkadaşlar <laughs> Eymenler konuşuyor. Arkadaşlar bu videoya çok like. Arkadaşlar iki dakikalığına iki kez durdurdum. Özür dilerim. Lütfen beni affedin. Arkadaşlar Cihorem'e girdi. Chrome'a girdi yani. Durun arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar. Heh, arkadaşlar. Güzel. Lan iptal. Arkadaşlar. Arkadaşlar oyundayım. Bir dakika arkadaşlar adamı öldüreceğim. Arkadaşlar adam burada bir yerde. Adamı öldüreceğime inanıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakikalığına hemen kıstı sesini. Dur. Lan. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Arkadaşlar mesaj geldi. Mesaj geldi. Hadi lan.
Bakalım. Arkadaşlar güçlü silah da var. Arkadaşlar altı yazın. Kar doksan sekiz mi bu? Adam değil şeyler. Arkadaşlar yorumlu arkadaşlar bu videoya abone olun. Abone olursa bu seriden daha çok olabilir. Lütfen abone olun. Abone ol, abone olan kişileri çok seviyorum. Hem de çok severim. Abone olan kişileri. Arkadaşlar benim kanalıma girmek için Ertugrul Sen yazmalısınız. Ertugrul Sen. Arkadaşlar üç videom var. Arkadaşlar adam gördüm şurada. Aa, arkadaşlar adam adam. Lan ölme. Lan. Arkadaşlar. Hop. Öl lan. Lan öl öl. Öl. Öldürdüm arkadaşlar. Çok zor oldu. Arkadaşlar çok uç, uç kurtulduk. Arkadaşlar yanımda İsmail Eymen var. İsmail Eymen ses, ses yapsın. Arkadaşlar Eymen'in kanalı da Fazli Kırcı. Eymen'in kanalı da. İsmail Eymen'in kanalı Fazli Kırcı. Arkadaşlar söyleyeyim, Eymen'in kanalı Fazli Kırcı. Yani
Büyük arkadaşlar.
ee, istediğini yapsana arkadaşların.
Evet.
Oha, iki numara ölmüş.
Arkadaşlar.
Aha adam adam. Dur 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 dur. Mermisini doldur, mermisini doldur. Lan! Adam ne ara öldü? Bana kesin birisi sıktı arkadaşlar. Lan yürü git. Lan arkadaşlar öldük ya. Arkadaşlar öldüm zaten.
Arkadaşlar.
Kim öldürdü lan? Üç numara kurtar. Lütfen kurtar. Of adam arkadaşlar videoyu bitireceğim dedim.
Ar arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu
Yani bu bittiğinde Ertuğ benimle oynayacak.
ee, öbürkü videomda senden oynayacağım.
Evet.
Arkadaşlar
İnşallah izlersiniz. on bin abone gelir.
e, on bin olmaz da yeter ki abone olun zaten.
Olmuşsun.
Yok ya, bir tek abone olsunlar zaten.
Evet.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar abone olun ve like atın. Kim abone olursa like atarsa onları çok seviyoruz değil mi Eymen?
Serinin devamını istiyorsanız abone olun ve like.
Eymen ben dedim ben dedim. Arkadaşlar şu an beş kişi kaldı. Çünkü arkadaşlar bizi saymadım. O yüzden beş kişi kaldı.
Arkadaşlar beni öyle görebilirsiniz. Çünkü ben hiç P U B G, P U B G Lite oynamıyorum. P U B G Mobile oynuyorum. En çok
Arkadaşlar P U B G Mobile'de oynayabilirsiniz. P U B G Mobile'de zaten çıkar. Ama şöyle yazılıyor. P G B Mobile. P P G B Mobile. P G Mobile. O adam atladı.
Arkadaşlar
Dur dur Eymen. Arkadaşlar adam atladı. Hemen. Aa! Vay çakal. Arkadaşlar öldürdü mü? Allah! Arkadaşlar bayıldım. La bir numara gel. La bir numara. Arkadaşlar bir numara gidiyor artık, ölme, öleceğim.
arkadaşlar ve
Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar kaçıncı oldum dur bakayım arkadaşlar. Dördüncü oldum.
arkadaşlar sıra
Kaç beşinci olmuşum. Arkadaşlar bu videonun arkadaşlar dur hayır.
sıra.
Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız abone olup like atın. Arkadaşlar ben Mobizen'den yapıyorum. Arkadaşlar haydi görüşürüz.